Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Şifa ayetleri, şifa duası ve şifa ismi şerifi olan Ya Şafi 391 defa okunan Ya Şafi duasını paylaşmak istiyorum. Kıymetli dostlar, bu dünya bir imtihan dünyası. Kimisi hastalıklarla imtihan olur, kimisi evladıyla, kimisi kocasıyla, kimi eşiyle, kimi komşusuyla, herkesin imtihanı farklı farklıdır. Rabbim bu imtihanları başarıyla geçmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Ve hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza borçlarını ödeme kolaylığı nasip eylesin. Ve kötü komşudan, kötü arkadaştan cümlemizi korusun inşallah. Kıymetli dostlar, kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, teşekkür etmenizi beklerim. Ama olmasa da olur, canınız sağ olsun. Yeter ki bizler faydalı olmaya çalışalım. Hemen başlayalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yeşfi sudura kavmin müminin. Ve şifâun limâ fi's-sudur. Yahrucu min butuniha şerabun muhtelifun elvanuhu fihi şifâun linnâs. Ve nunezzilu minel Kur'âni mâ huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin. Ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Kul huve lillezîne âmenû huden ve şifâ. Okuduğumuz ayetlerin mealleri. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mümin bir topluluğun kalplerine şifa versin, gönüllerini ferahlatsın. Tevbe 14. Gönüllerdeki dertlere şifadır. Yunus 57. Onların, yani arıların karınlarından renkleri çeşitli bir şerbet, bal çıkar ki onda insanlar için şifa vardır. Nahl 69. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o müminler için şifa ve rahmettir. İsra 82.
Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Şuara 80. De ki, O, yani Kur'an, inananlar için doğru yolu gösteren bir kılavuzdur ve şifadır. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ergike. Allahu yeşfike. Ezhibil be'se. Rabben nasi. Veşfi ente şafi. La şifâe illa şifâüke. Şifâen la yugadiru sagamen. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Min kulli şeyin yu'zike ve min kulli aynin ve hasidin. Allahu yeşfik. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla sana okurum. Allah sana şifa versin. Bu hastalığı gider ey insanların Rabbi. Şifa ver. Çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın. Amin. Merhametlilerin en merhametli olan Allah'ım. Her nefsin veya hasetçi her gözün şerrinden Allah sana şifa versin. Allah'ın adıyla sana okurum. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbimizin güzel isimlerinden olan, Esmaül Hüsna'dan olan Eşşafi veya Ya Şafi ismi şerifi, hastalara şifa veren, şifayı yaratan, şefaat eden, şifalandıran, şifanın tek kaynağı olan anlamlarına gelir. Eşşafi ismi şerifin ebced değeriyle sayısal değeri 391'dir. Hastalarımıza, hastalıklarımıza 391 defa okuyalım inşallah. Şifanın tek kaynağı Allah'tır. Şifayı verecek olan da Allah'tır. Biz 20 defa okuyalım. Siz gerisini tamamlayın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, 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 Celle Celaluhu.